Kampta. Süpermiş ya.
Vallahi süper ya.
Ha.
Biz, biz yaptık kahvaltıyı ya.
Evet, sucuk da var. Afiyet olsun. Merhaba. Közde çay da var. Şu an kamp alanındayız. Konaklama yerimiz burası.
Efsane bu.
Arkadaşlar şu çadırın önünde bir fotoğrafımı alın benim. Hakan beni de alsana.
Nazi abi otağı kurmuşsun. <laughs> Kocaman.
Otağı olunca böyle olması lazım. Al abi böyle.
Baba başımız.
Göksel gelsene oğlum, hadi şey yapacağız. Evet, iki gün buradayız.
Benim kahvem nerede? Kahvem nerede benim?
Oo, şu olay bomba.